Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben de bugün sizlerle Craft Addons uygulamamızdan okul modu yapacak. Şu tane arkadaşımız istemiş. Ben de onu kırmayıp yaptım arkadaşlar. Uzun ama artık o kadar video çekemiyorum. Bilmiyorum ne oluyor arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim yine. Arkadaşlar, o dün part 1 şey videosunu attım. <laughs> Hapishaneden kaçma videosunu attım arkadaşlar. Okula gittik olarak Umut'la beraber okula gittik. Neyse arkadaşlar, hemen size göstereyim Play Store'dan arkadaşlar. Play Store'da arama kısmına Craft Addons yazıyorsunuz. Addons. Karşınıza bu çıkıyor. Hemen açıyorsunuz. Ben de açayım. Arkadaşlar evet, bakın burada böyle eklentiler var. Şimdi arkadaşlar buraya school yazıyorsunuz. Yani İngilizcesi okuldan, pardon. Bura heh. Pardon arkadaşlar. Ve karşınıza şu çıkıyor arkadaşlar. Tümünde de arkadaşlar. Tümünde de şunlar var. Bakın öğrenci galiba şeyleri bu. Hiç öğrenci şeylerine de benzemiyor aslında. Şöyle ilk baştakini indiriyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen reklamları izleyip geliyorum. Arkadaşlar reklamları izledim ve girdim hemen arkadaşlar. Beni ilk attı direkt. İçine attı arkadaşlar. Şimdi aşağı gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni oluşturuyoruz arkadaşlar. Yeni oluşturuyoruz. Bunu yaratıcı yapıyoruz. Gelişmişlerden düz dünya. Kaynak paketlerden hemen etkinleştiriyoruz. Nerede? He, burada. Etkinleştirdik arkadaşlar. Anlaş paketlerinden etkinleştirilmiş mi diye bakıyoruz. Onu etkinleştiriyoruz. Hemen oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir modmuş arkadaşlar. Arkadaşlar sizin de turnuvalarınız başladı mı? Bizim yarın maçımız var arkadaşlar. Bizim turnuvalarımız başladı. Yarın maçımız var arkadaşlar. Turnuvaları olana boş şans diyorum. İnşallah yener herkes. Bakalım buralarda. Tamam, bu varsa demek ki varmış. Evet ve gelmiş. O güzel şeyler var arkadaşlar. Başka ne alalım? Klima alalım. Bu klima mı? Ay pardon. Heh.
Ay ya hep vurmak zorunda. Aa. Ha içi doğru. Bakın. Ha işte bu çekmece için, pardon, bu sıralar değil ki. Sıralar galiba şunlar. Abi niye? Pardon. Bu da tahta. Ya buna peki bir şey yazabiliyor muyuz? Evet yine öldü. Şu dolabı beğendim. Açayım. Her bir tanesini açıyorum arkadaşlar. Evet böyle. Şu ne? Şurada galiba müdürün odası arkadaşlar. Evet. Bu da lamba galiba. Bir saniye, bu yanıyor mu? Şurada klima. Bu ne ya? Şur. Bir diğerlerine de bakalım. Ama gerçekten beğendim bu modu. Her modu beğeniyorum ben. Vallahi. Şunu koyalım. Şu kitaplığı almamıştık. 3, 6, 7, 8, 9. Tamam. Burada da kitap ya, yeter kırıl. Burada kitaplar var. Şunu da koyalım. Buna da oturuyoruz. Otur. Tek sıkıntı oturamıyoruz. Bakın işte üstlerine bir şey koyamadığımız için sıkıntı. Bak yeter yeter. Vallahi yeter. Yani he. O açtık, Minecraft oynuyor. Minecraft'ın içinde Minecraft. Çok güzel bir şey gerçekten. <laughs> Bu da fotoğraf makinesi. Ne oldu? Bir şey anlamadım. Aha burada geldi bir şey. Bir şey. Ya. Valla bir şey anlamadım ama. Şurada da şeyler var. Kitaplık var. Güzelmiş gerçekten. Tamam arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar videomuz böyleydi. Az sürdü. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Pardon. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Görüşürüz.